Piyasa fiyatları daha artar mı yoksa düşer mi sorusu var. Piyasa fiyatları e, şu an zaten son iki üç yılda belli bir seviyede gidiyor. Yani belli bir rakamlara ulaştıktan sonra artık çok daha fazla artmıyor. Ama her ay yine e, ilanlara bakarsanız yüzde üç, yüzde dört, yüzde beş oranında bazı ilanlarda fiyat artışını görüyorsunuz. Yani hem satılmıyor hem nasıl fiyat artışı oluyor diye soruyor müşteriler. E, Bunun da izahı şu. Paranızı bankaya koysaydınız yaklaşık yüzde dört oranında bir faiz elde edecektiniz. Satıcılar da, müteahhitler veya daire sahipleri de onlar da kendilerine göre böyle bir maliyetleme yapıyorlar. Kaldı ki üreticiler için halen daha e, fiyatların artışı gündemde. Çünkü aldıkları demir, beton, cam ve birçok mobilya ürünün fiyatı artıyor. Ondan dolayı aldığınız üründe e, mutlaka kazanmış oluyorsunuz.